Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft bir nokta dokuz sürümü oynuyoruz. Bu videoda ne yapacak derseniz, altın mı yoksa elmas mı daha güçlü diye yapacağız arkadaşlar. Altın kazmalardan başlayalım. Hmm, kırık taştan. Hmm, arkadaşlar. Bunu, bunu ben biliyorum. Sadece diğer aletlerde bilmiyorum. Şimdi şimdi ya şimdi de elmas kazmayı arkadaşlar, ben videoyu durduruyorum. Arkadaşlar neyse, her şey temizledik. Yanlış yerden aldım. Taş alalım sadece arkadaşlar. Çünkü seçtiğim
Hepini götür. Yine bir şey varsa getir he.
Arkadaşlar bir işim çıktı, o yüzden video bu durduramadığım için. Hmm diye. Bakalım hangisi daha hızlı. Gördüğünüz gibi taş daha hızlı arkadaşlar. Duydum. Arkadaşlar şimdi bir, iki, üç, dört, beş. beş vuruşta. bir, iki, üç. Beraberler arkadaşlar şimdi. Şimdi tahtaları deneyelim. Şu evi deneyelim arkadaşlar. Altın daha hızlı arkadaşlar. Altın iki sıfır öne geçti. Şimdi kürek.
Arkadaşlar, altın daha hızlı. Zırhta elmas zırh daha iyi. Yani elmas kazandı arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.